Merhaba arkadaşlar. Bugün Ceylin'e düşük proteinli sandviç ekmeği yaptım. Çok güzel oldu. İşte tarifimiz. İlk olarak fırın tepsisinin taban boyutunda bir yağlı kağıt kesiyorum. Kestiğim parçayı ikiye katlıyorum. Uzunlamasına katlayarak 8 eşit parçaya bölüyorum. Bu şekilde. Yağlı kağıtlarımız hazır. Sandviç ekmeğimiz için 2 dolu çay bardağı ılık su, 240 milim, 10 gram kuru maya, bir çırpma teliyle karıştırıyoruz ve kenara bırakıyoruz. Şimdi unumuzu ayarlayalım. 3,5 su bardağı GNG un kullanacağız. Böyle silik bardak yapalım. 3 bardak koydum. Eliyorum. Son yarım bardağımızı koyalım. Unun fazla olmamasına çok dikkat edelim. Yoksa sandviç ekmeğimiz sert olur. 400 gram un koyuyoruz. 5 ölçek süt tozu. Aslında bunu unla elemek daha doğru olacaktı. Ben unuttum. Sonradan ekledim. Üzerine eliyorum şimdi. Karıştıralım. Hazırlamış olduğumuz mayamızı ilave ediyoruz ve makinemize yerleştiriyoruz. 60 gram margarin tereyağı, erimiş ama ılık olması gerekiyor. 50 gram şeker, 8 gram tuzumuzu da ilave edelim şöyle kenarına. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurumuz biraz yoğrulduktan sonra çıkarıp şöyle bir sağını solunu iyice kontrol edelim. Güzel bir hamurumuzun olması gerekiyor. Pürüzsüz, iyice yoğrulmuş. Ne kadar güzel yoğrulursa sandviç ekmeğimiz o kadar güzel olacaktır. Evet, şimdi oldu. Cıvık bir hamur olduğu için yine elimizle dokunmayacağız. Un kullanmayacağız, yağ kullanmayacağız. Dışının sert olmasını istemiyoruz. O yüzden streç film üzerine hamuru alacağım. Burada 8 eşit parçaya böleceğim.
8 eşit parçaya böldüm ve üzerini şöyle bir tarafıyla kapatalım, kurumasın. Küçük bir streç film de şekil vermek için açalım. Düz bir spatula ile daha iyi oluyor. O yüzden bunu kullanacağım. Biraz yaydırarak sarmaya çalışacağım streç filmle. Tam o bağlantı yerini şöyle hafif elimizle, parmağımızla yapıştırmaya çalışalım elimizi sürmeden. Hazırladığımız yağlı kağıtlardan birinin üzerine koyup bu şekilde elimizle sağ sol yaparak inceltelim biraz ve tepsimize yerleştirelim. Kalan diğer hamurlarımızı da aynı işlemden geçirelim. Biraz zor gibi görünüyor ama sonucu görünce insan mutlu oluyor. Ceylin çok sevdi sandviç ekmeklerini. Bütün hamurlarımıza şekil verdikten sonra üzerine bir tepsi kapatıyoruz. Onun üzerine de bir bez. 1,5 saat mayalanmasını bekliyoruz. Hamurumuz mayalanırken biz de üzerine sürmek için bir ölçek süt tozuna 1,5 yemek kaşığı kaynar su katıp karıştırıyoruz.
Kaynar su olduğu için soğumasını bekliyoruz. Asla sıcakken hamurlarımızın üzerine sürmüyoruz. Soğumasını bekliyoruz. Önceden hazırlıyoruz yani. 1 saat 15 dakikanın sonunda fırınımızı 190 dereceye açıp ısıtıyoruz. Sıcak fırına atıyoruz ekmeklerimizi. Bu şekilde mayalandı. Üzerine şimdi süt tozumuzu sürelim. 190 derecede 18-20 dakikada pişecek. Orta rafına koyuyoruz ve altına üstüne bir fıs su sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel oldular. Ekmeklerimiz pişti. Üzerine havlu kağıt, üzerine de birkaç kat bez örtelim. İyice soğuyana kadar bekleyelim. Hamurlarımız dinlendi. Çok güzel oldular. Size yumuşaklığını göstereyim. Bakın. Şimdi bir de içine bakalım. Bir tanesini keseyim. Gördüğünüz gibi içi çok güzel oldu, yumuşacık oldu. Sandviç ekmeğiyle tost yapıyorum. Ceylin çok seviyor. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Umarım siz de beğenirsiniz, yaparsınız. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun.